Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım 10 Şubat haftası Akrep Burçları için gökyüzü bize neler söyleyecek. Şimdi bu hafta hem kuvvetli bir dolunayımız var hem de Güneş-Uranüs karesi kesinleşecek ve dolunayda da Apex'te yer alıyor olacak. Bu da daha güçlü bir etkinin ortaya çıkabileceğini işaret ediyor sevgili akrepler. İlk olarak Güneş-Uranüs karesi 11 Şubat'ta gerçekleşirken bu hafta ailevi konular ön plana çıkabilir. Aile içerisindeki bir mesele bir anda kendini gösterebilir. Daha önce yaşanmış, konuşulmuş ama sonuca ulaşmamış bazı konular, bir takım güven sorunları bir anda kendini gösterebilir. Bu noktada tepkilerimizi yönetmek çok önemli olacak. Ev ve yaşam alanlarında radikal bir takım değişiklikler gündeme gelebilir. Belki bir taşınma, belki bir ev alma ya da yaşadığın yerde bir değişiklik yapma, hani evini yenilemek isteği belki bu hafta sana gelebilir sevgili Akrep. Tadilat, dekorasyon, taşıma bunlar gündemine gelebilir. Hatta çok ani bir şekilde ortaya çıkabilir. Hani bir anda ben bunu istemiyorum ya da şunu atacağım, bu eşyayı buraya yeni bir şey alacağım deyip böyle kendinizi internet sitelerinde gezinirken bulabilirsiniz. Aynı zamanda geçmiş, yani aileyle ilgili geçmişte yaşanan bir takım problemler yeniden konuşulabilir. Belki de yeni bir sayfa açmak söz konusu. Geçmişte yaşanılan şeylerin içinden çıkmak, şifalandırmak, tekrar aynı şeyin yaşanmaması için neler yapabilirsiniz bunları düşünmek oldukça faydalı olacak. Belki hani aileden kırgın olduğunuz bazı insanlar var. Bunlarla da barışmak için güzel fırsatlar aniden bu hafta karşınıza çıkabilir. Aynı zamanda dolunay enerjisi yaşanırken kariyerinle ilgili ya da gelecekten beklentinle ilgili bir dönüm noktasında olduğunu hissedebilirsin sevgili Akrep Burcu. Önemli ve büyük bir kararın eşiğinde olduğunu fark edebilirsin. Mevcut işin seni tatmin ediyor mu yoksa farklı bir şey mi yapmak istiyorsun? Ya da belki öyle bir fırsat çıkacak ki bunu kabul etmeli misin? Yoksa mevcutu mu devam ettirmelisin? Bu çok ani ve kısa süreli bir fırsat olabilir. Çünkü Uranüs işin içindeyse ve kare açı söz konusuysa biz bunun uzun süren fırsatlar olmayacağını görüyoruz. Genellikle hani böyle parlayıp söner. Yakaladın yakaladın, yakalamadın belki bir daha çok uzun bir süre sonra tekrar aynı fırsat gelebilir. O yüzden özellikle kariyerinizle, gelecek beklentiniz ve planlarınızla ilgili bir dönüm noktasında olduğunuzu hissedebilirsiniz ve çabuk karar vermeniz gerekebilir.
Bu aynı zamanda iş yerinizde pozisyon değişikliği fırsatını da beraberinde getirebilir. Bir terfi, iş değişikliği ya da beklenmedik yeni bir işe adım atmak şeklinde olabilir. Belki kendi işini yapmak isteyen akrep burçları varsa aramızda bu hafta gerçekten kuvvetli bir enerji ve fırsat sizinle birlikte olacak diyor gökyüzünün mesajı. Tüm bunlar olurken iş ve özel hayat dengesini kurmak ve doğru bir şekilde oturtmak da çok önemli olacak. Bir taraftan kariyere odaklanırken ev hayatını ya da özel hayatını ihmal ettiğini, kendine daha az zaman ayırdığını fark edebilirsin. Bu enerjiyi de yerine toplamak, yani ne diyorum, biraz daha fazla kendine vakit ayırmak da önemli olacak. Baskı altında doğru karar vermek zorunda hissedebilirsin Akrep Burcu. Bir şeylerin senin üzerinde baskı oluşturduğunu ve bir an önce bir şey yapmalıyım, bu da benim için bir dönüm noktası dediğin anlarla karşı karşıya kalabilirsin. Bu hafta özellikle Kova ve Aslan burçlarıyla olan ilişkilere yine aynı şekilde dikkat. Beklenmedik ani gündemler Kova ve Aslan burcu arkadaşlar ilişkiler konusunda karşına çıkabilir. Tabii ki ben genel yorumları anlatıyorum, genel enerjileri. Asıl biliyorsunuz o nokta atışları veya kişiye özel yorumları ancak sizin doğum haritanıza baktığımızda, çalıştığımızda yapabiliyoruz. O yüzden burç yorumlarına genel enerjiler olarak bakmakta fayda var. 14 Şubat, yani Sevgililer Günü'nde nasıl bir enerji var gökyüzünde? Merkür Balık burcunda olacak, Ay Başak burcunda olacak, Satürn karşıtı olacak ve 5. eviniz aktif olacak 14 Şubat'ta. Bu da aşk hayatınla ilgili önemli bir test anlamını taşıyor. Gerçekten hayatındaki veya aklındaki kişi seni seviyor mu, manipüle mi ediyor ya da davranışları sevgiye dair bir şeyler mi fısıldıyor, yoksa davranışlarının arkasında başka planları mı var? Gerçek mi? Yoksa seni hani böyle manipüle edip isteklerini mi gerçekleştirmeye çalışıyor senin üzerinden? Bunları daha net hissedeceğim bir zaman dilimi. Fakat eğer ki hani bu sevgililer gününün çok özel bir gün olduğunu söylemiştim. Aklındaki, hayatındaki kişinin bu hafta sana daha yakın olduğunu, duygusal olarak derinleştiğini, sana karşı daha farklı yaklaşım sergilediğini fark edersen, belki de o kişinin doğru kişi olması da söz konusu olabilir sevgili akrepler. Belki de o ruhsal birlikteliği kuracağın kişiyle bir araya gelmiş olabilirsin. O yüzden sevgililer gününde bak bakalım hayatındaki kişi, aklındaki kişi sana nasıl bir yaklaşım sergiliyor? Manipülatif veya tutkuyla mı yoksa sevgi ve aşkla mı? Bu çok önemli olacak. Aynı zamanda risk iştahını biraz artıracak fakat ne yapacağını bilememe hali olabilir ya da kendinden tam emin olmadan bir takım adımlar atıp riskler aldığını fark edebilirsin. Risk alırken dikkatli ol çünkü söylenilen şeyler veya verilen sözler tutulmayabilir.
Bir şey duyarsın, hemen ertesi günü başka bir şey duyarsın. Aa, dün böyleydi, bugün böyle diyebilirsin. Özellikle sosyal medya gündemini takip ediyorsan ya da haberleri takip ediyorsan bu noktada risk almadan önce duydukların gerçek mi acaba ya da manipülatif bir haberle mi karşı karşıyasın? Bunları iki kere düşünmekte fayda var. Ve 15 Şubat'a geldiğimizde hafta sonunun enerjisi de yine senin açından çok güzel. Sosyal çevrenle ilgili aktivitelerinin artacağını gösteriyor. Bir takım arkadaş gruplarıyla bir araya gelebilirsin. Bunlarla böyle hani geleceğe dair konuşmalar yapabilirsin veya iş networklerini geliştirebilirsin. Yeni bağlantılar kurabilirsin sevgili Akrep Burcu. Ama biraz dedikodulara da dikkat et. Çevrende bir takım konuşmalar olabilir ve seni yanlış yönlendirebilir. Aynı zamanda bir ekip çalışması veya proje fırsatı bu hafta yine sana doğabilir. Yalnız çalışmaktan sıkıldıysan veya bir şeyleri hani tek başıma yapmak çok zor oluyor diyorsan 15 Şubat'ın enerjisi çok güzel. Belki de doğru bir ekiple bir araya gelmek için doğru bir zamanda olacaksın. Ve hani kendi işini yapmak istiyorsan belki de bir ekip kurmak, doğru ve güvendiğin insanlarla buluşmak için, işbirliği yapmak için harika bir enerji buluyor olacaksın. Şimdi anlatmış olduklarım elbette ki genel yorumdur. Bireysel doğum haritalarınızda saklıdır. Asıl nokta atışı yorumlar ama genel enerjiler hakkında fikrinizin olması da haftalık açıdan faydalı olmaktadır sevgili arkadaşlar. Yorumlarda buluşmak üzere diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar